Gripin bizi gerçekten çok kötü hissettirdiğini hepimiz biliyoruz. Ancak Ulusal Sağlık Servisi tarafından çocuklara ve 65 yaş üstü vatandaşlara uygulanan bu hizmete rağmen 3'te 2'miz bu hastalıkla mücadele etmeye devam ediyoruz. Peki insanlar neden aşıya karşı bu kadar sert bir tavır içindeler?
İnsanlardan duyduğumuz nedenlerin başında aşının içerisinde aslında bir grip mikrobunun olduğu yanılgısı. İşte bu mümkün değil. Çünkü içinde canlı bir mikrop bulunmuyor. Vücudunuzun mikroba karşı bağışıklık kazanması 7 ila 14 gün sürer. Eğer bu süre içinde grip olursanız bu hastalığa karşı tamamen bir koruma geliştirmemişsiniz demek oluyor.
Well, that's not possible. No live virus. It takes about 7 to 14 days for your body to develop protection against the vaccine.
Aslında bu koruma gerçekten çok önemli.
You actually protect a period of time, 14 and you might not be fully protected.
Çünkü dünyada yılda yarım milyon insan gripten ölüyor. Eğer bu bir salgına dönüşürse biz milyonlarca kişiden söz ediyoruz. Bu gerçekten çok önemli bir rakam. Grip aşısını geliştirirken bilim insanlarının karşılaştığı en büyük sorun mikrobun sürekli şekil değiştirmesiydi. Bu kontrolü ve tahmin edilmesi çok zor durumlara sebebiyet verdi. Bu kutunun bir grip mikrobu olduğunu düşünün.
Imagine a box flu virus
Bu bir hücreyi etkisi altına alıyor ve çoğalmaya başlıyor.
cell and it multiplies. But when viruses misbehave, sometimes transform and the virus
Böyle bir durumda bazen mikrop farklı bir şekilde davranıyor ve değişiyor. Aslında hala grip mikrobu ama biraz daha fazla değişik bir formda.
different. Our immune system gets the germ and then the original flu virus starts to destroy it.
Bağışıklık sistemimiz bu mikroba karşı bağışıklık kazanıyor ve hemen yok etme çalışmalarına başlıyor.
But our immune system can't recognize flu virus because it looks it doesn't
Ama bağışıklık sistemimiz değişim gösteren mikrobu algılayamıyor. Çünkü normal mikroptan biraz farklı. Bu yüzden de yok edemiyor. Böylece azıcık değişmiş olan mikrop diğer hücreleri de ele geçirerek üremeye devam ediyor ve bu döngü durmadan devam ediyor.
infect more people
Bu değişimlerin hepsine ayak uydurmak çok ciddi bir araştırma süreci gerektiriyor. Bilim insanları bu sürekli değişen grip mikrobuna karşı araştırmalarına devam ederek sürekli yeni aşılar üretiyor. Ancak böyle bir durumda o dönemki kış aylarında neyle karşılaşabileceklerini tahmin etmek zorunda kalıyorlar ve sonunda bir aşı üretiyorlar. Çünkü elimizde bir aşı olması hiç olmamasından daha iyidir. Belki de gelecekte her yıl aşı vurulmamıza gerek kalmayacak. Uzmanlar yeni hayat boyu işlevsel bir grip aşısı üzerinde çalışıyor. Böylece bu mikroplardan daha uzun süre korunabileceğiz. Bu araştırma çok sıkı bir şekilde korunan bir karantina bölgesinde gönüllü katılımcılarla birlikte yapılıyor. Bu araştırmadaki ana nokta yeni aşı belirli protein moleküllerine saldırarak mikrobu içeriden yok etmek üzerine kurulu. Bu kutuların hepsi dışarıdan farklı görünüyor ama içlerine baktığımızda her birinde benzer hediyeler, yani benzer grip mikropları olduğunu görüyoruz.
But these gift boxes all look different from the outside.
Dışlarındaki protein tabakası her ne kadar değişmiş olursa olsun biz yine de aynı mikroptan söz ediyoruz. Eğer bağışıklık her seferinde protein tabakalarını görüntülemeyi başarabilseydi, bu mikrobu hemen tespit edip yok edebilirdi. Ve böylece ileride grip eğer şekil değiştirse dahi aşı görevini yerine getirmeye devam ederdi. Tüm dünyada grip aşısı üreten bir firmanın yönetim kurulu başkanı olan Kim Denny bu konuda bizlere yardımcı olacak. Bağışıklık sistemimizin mikrobun dışında bulunan protein tabakasını çözebildiğini biliyoruz. Peki bu proteinleri aslında nasıl görebiliyor?
Aslında bu durumda bahsettiğimiz nokta nasıl olur da bir mikrop hücreye zarar verebilir? Çünkü bir mikrobun içerisinde ya da dışarısında fazla bir şey yoktur. Mikrop doğrudan hücreyi istila eder ve kendi fabrikasını kurmaya başlar ki bu gerçekten çok zekice bir olaydır. Bunu yapabilmek için katlanması, açılması ve taklit etmesi gerekir. Böylece aşılarımıza karşı bağışıklık gelişir ve aşılarımızın onu fark edememesini sağlar. Bu çok önemli bir şey.
Hastalarımı her yıl grip aşısı olmaları konusunda gün geçtikçe daha zor ikna ediyorum. Bu yeni teknolojiyle ne kadar sürede bu aşıyı olmak zorundalar?
Aslında bunu tam olarak bilemiyoruz. Ancak bu aşının geçerlilik süresinin bir yıldan uzun süre olmasını umuyoruz. Belki 4, belki 5 yıl bir süresi olacağını varsayıyoruz. Bir aşı vurulacaksınız ve sizi koruma süresi bu olacak. Bu haliyle bile iyi bir aşı çünkü birçok mikrobu etkisiz hale getirebiliyor. Evet, bu aşı